Yeni çekilişimize katılmanız için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal yorum yazabilirsin dostum. Her gün saat altıda yeni yayında, hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber çok sevilen bir seri olan beş vs beş serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bana destek olmak için ve çekilişe katılmak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Siz de beş v beş gibi videolara katılmak isterseniz Discord adresime gelmeyi unutmayın. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord adresim var. Oraya gelin arkadaşlar, ansızın sizlere de alabilirim videoyu, haberiniz olsun. Bugün arkadaşlar beş tane gold, beş tane plata karşı. Bakalım beş plat mı daha iyi yoksa beş tane gold mu daha iyi oynayacaklar. Bu seriyi çok fazla seviyorum ben. Çünkü ne yapacakları, nasıl bir maç olacak belli değil. Goldlar yenebilir. Bakalım platlar deneyebilir. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu heyecanı hep beraber yaşayalım. Goldlar arkadaşlar Sage, Brimstone, Jett, Killjoy ve de Skye yapmışlar. Savunanlarda ise Sage, Brimstone, Skye, Jett ve Reyna görüyorum. Maçımız başladı. Hadi bakalım iyi oyunlar. Herkes birbirine G L H F'lerini yazıyor. Ve güzel bir maç olacağını umut ediyoruz. Evet, herkes Ghost ve Şeriflerini çekmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yarım kalkanla klasik çekenler de var. Örnek veriyorum, saldıranların Sage'i öyle yapmış. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Mücadelemiz üç, iki, bir ve başladı gençler. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum sizlere. Saldıranlar A kısmına yönelecekler. Savunanlar bir anda A'ya doğru koşuyorlar derken inanılmaz bir saldırı oluyor şu an burada arkadaşlar. Evet, saldıranların Killjoy de öldü. dört ve dört mü şu an?
Spike yerleştirildi.
üç ve dört. Oy, goldlara bak, goldlara. Goldlar döktürüyor yalnız arkadaşlar. Bir short var, bir tane de heaven var şu anda. Bakalım neler olacak. Çok oraya geçmek istemiyorum. Güzel, nice abi. Heal'ınız var. Heal'ınızı kullanabilirsiniz. Bravo. İki heaven altı var. Onu tabii bilmiyorlar. Bir tane short'a bakıyor arkadaşlar. Short atladı.
Bir düşman kaldı.
Evet, şimdi geldik Zurna'nın zort dediği yere arkadaşlar. Sage pushluyor ve ilk turu saldıranlar yani goldlar almış oluyor arkadaşlar.
Helal.
Bravo, gold takımını tebrik ediyorum. E, şu anda beş B stacklendiler ve onlar da beş B geliyorlar abi. İnanılmaz. Şu an inanılmaz bir şekilde tur kazanabilirler.
Buraya bakıyorum.
Hadi bakalım abi. Oy oy, neler oluyor? Neler oluyor burada? Trade almaları. Oy. <laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Çok iyi denediler. Bak yemin ediyorum çok iyi denediler savunanlar, platlar. Ama başaramadılar. Goldlar yine turu yakalamayı başardı arkadaşlar. Evet, goldları izliyorsunuz. Yine beş kişi ilerliyorlar. Evet, bir pick atma denedi ama başarısız oldu. Heaven'da Skye var arkadaşlar. Skye şu an çok güzel bir açıya sahip. Çok güzel vurdu. Tebrik ediyorum Skye'ı.
Spike A'da düştü.
Geri dönecekler. Geri dönmesini Brimstone alıyor. Ve şu an tahmin ettiğini düşünüyorum. Bunun için de peek atacak ama peek atmamasını tercih ediyorum ben şahsen şu anda. Evet, koşuyorlar arkadaşlar. Savunanların duvarı geldi şu anda arkadaşlar. Savunanlar duvar kurdular. Duvarı sevlemişler. Şu an mid oynamak zorunda kaldılar. Bakalım midde neler yapacaklar abi. Şu an herkes bir anda dönüyor. Bence bu en büyük hatalardan bir tanesi. Herkesin bir anda side'dan dönmesi. Short'a sızan bir tane oyuncu var. Onu Skye yakaladı.
Son otuz saniye.
İki Skye'dan bir tanesi birbirini öldürdüler. Şu oy koşarak vuruyor. Kimse kör olmadı. Ama çok büyük hatalar yapılıyor şu an plat tarafında arkadaşlar. Bir gold. Yine bana doğru. Aman Allah'ım, o neydi kardeşim öyle, ne yapıyorsun? Çok korkuttu bizi. iki vs iki kaldılar bakalım. iki tane gold, iki tane plata karşı oldu şu anda. Yani platlarda şu zamana kadar gördüğüm henüz bir plat oynayışı gelmedi. Hani platlarla gold arasındaki hani en büyük farkı size ben burada göstermeye çalışıyorum. Henüz öyle bir detay gelmedi. Tahmin edeceklerdir.
Bir düşman kaldı.
Çok basit zaten her zamanki yer abi. Evet, diğeri de long'da şimdi.
Bir düşman kaldı.
Hadi. Uhu. Abi çok az kalmıştı. S M ve Easy alamadı. Ve savunanlar yani platlar ilk turlarını aldılar arkadaşlar başarıyla. Biraz korkutsalar da. Evet, yine beş B deneyecekler. İşte değişmeyen bir öncelik bu arkadaşlar ve platlardan bir kardeşimizi düşürdüler. İnanılmaz. Jett çok hızlı oynuyor şu anda. Jett bayağı iyi oynuyor. Evet, Reyna ilk killini aldı.
Spike B'de
Reyna arkanda. E, tabii dikkat etmedi arkadaşlar. Skye base'e doğru gidiyor. Duvar kuruldu. Yapacak hiçbir şeyleri yok şu anda. Ulti basacaklar. Ulti bastılar. Şu an piklemeleri lazım. Ya da geri kaçmaları lazım. Push atıyorlar. İkinci kill'i de aldılar. Infolarını biliyorlar. Geri kaçman lazım. Tamam, geri kaçtı. Başarılı bir biçimde. Evet, yine iki vs ikide arkadaşlar. Duvar dibinde olduğunu tahmin edemiyor.
ayakta kalan son oyun.
Hala.
Bir düşman kaldı.
Buldu. Silah değiştirdi. Silah değiştirmesen alacaksın onu. Abi inanılmaz. Gold'lar üç bir önde ilerliyorlar arkadaşlar şu anda. Gold'lardan beklemediğim. Bakın gerçekten beklemedim. Çünkü aralarında Gold bir var, Gold iki var, Gold üç var. Platlar da aynı şekilde Plat üç, Plat iki, Plat bir var. Yani karma karışık bir plat ve karma karışık bir gold serisinde şu anda taba bastığımız zaman aşırı derecede bir jet diff görüyoruz arkadaşlar. Jett diff'i şu an ağır derecede koydu. Umarım aşılır yani platlar. Buraya geldiğini tahmin ettiler. Semi Base'i Skye'ı vurmuş. Short kısmında inanılmaz. Yılını da aldılar. Bunun rövanşı da bu arada gelsin mi yorumlarsa belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz ki her gün saat altıda video yayında. Haberiniz olsun. <laughs> Hani hatırlatmak için söyledim bunu. Rakip takım Eko galiba. Aynen. Rakip takım neredeyse Eko. Çekenler var, çekmeyenler var. Yani anlaşmaları yok abi şu anda. Ben şu an bunu görüyorum. Jett koşuyor. Şuradaki Sage'i görmediler. Backside'de de Brimstone var. Şu an çok tehlikeli. Öldü. O da öldü. O da öldü.
Gold'lar şu anda mahvoldu arkadaşlar. Gold'ları şu anda mahvettiler abi. Wow. Yani Jet burada. Jet'in altmış canı var. Dördü de önüne geldiği zaman hiçbir şey yapamaz.
Son otuz saniye.
beş ve dört kaldılar. Şu rezini kullandı. A infosunu biliyorlar şu anda. Göstermemesi lazım. Birinciyi aldı. İkinciyi alacaktı neredeyse ama alamadı. Gayet güzel bir hamle yaptı.
İzini buldum.
Yani çok iyiydi. Flash atacak. Flash pick. Çok sıkıntı. Pushladılar üstüne doğru.
Bir düşman kaldı.
Güzel bir trade.
Bir ışıltının gücüyle asla aşık
Bravo. Trade de almadılar aslında ama yani güzel bir şekilde kafasını karıştırdılar. üç üç oldu. Devam abi. Hadi bakalım. Sage içeri girmeyi başardı. Ama yakalandı. Yakalanmış olmasına rağmen vuramadı. Eyvah eyvah abi. Eyvah eyvah abi. Çok büyük sıkıntı. İki under var. Ya bir tanesi elektrikte. Bir tanesi under heaven'da. Üç kişi de A main'de.
Görecekler.
Gördüler birincisini. Çık gir yapıyor mantıklı olarak. Yani peek atmaları lazım. Oo. Oo. Oo, sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun bana? Ve Ramo'yu da düşürerek arkadaşlar dördüncü sayılarını alıyor Gold'lar saldıranlar kısmında. Tebrik ediyorum. Yani bana kalırsa arkadaşlar savunanlı kısmı çok fazla peek atıyor. Gereksiz peek atıyor. Doğru şekilde savunamıyorlar yani bana kalırsa. Bence onlar daha güzel saldıracak gibime geliyor. Bilmiyorum, bakacağız. Yine beş A deniyorlar. beş A taktiği deniyorlar. Çünkü beş A yani çok basit, anladın mı?
Burası.
Hiç zorlanmıyorsun.
Buraya dikkat.
İşte default oynama diye bir şey yok.
Geliyor. Kaçın bence.
Ultilerini A'ya kullanmaları saçmaydı bu arada. B'ye kullanabilirlerdi. Evet, yine savunan jetini, plat jeti öldürdüler arkadaşlar. Heaven'da bir oyuncu var. Heaven'daki Reyna çıktı. Birincisini aldı. Başarılı bir biçimde.
Spike yerleştirildi.
Koşuyor heal almaya. Heal'ını ver. Heal yok mu? Heal var. iki vs üç. Sky A main'e kaçtı. Biri Heaven'da. Heaven'ı kıracak. Heaven'ı kırdığının haberi var.
Burası. Ayakta kalan son oyuncu.
Başaramadı. Başarısız. beş üç. Ay, bıkmaz usanmaz gibi yine beş A taktiği yapacaklar. Jet sadece şu anda short'ta. Jet de buradan operatör bakıyor ve ilk entry'yi almış oluyor şu anda arkadaşlar. Operatörlü mid'den. Şu an Efe Oz içeride. O da güzel bir entry aldı. dört. Oo güzel, bravo bravo. İşte görmek istediğimiz vuruşlar bunlar abicim ya. Ion operatör de vurdurur bu arada arkadaşlar, bilenler bilir. Benim hatta sadece Ion operatör oynama videom da var. O videomu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Mid'e dön dönerlerse mid'de bir oyuncu var. Döndüler ve headshot'ı koydu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da gördü bu arada. Onu da gördü. Şu bir. Ama ikincisi gelmedi. Jet hızlı biçimde dash'ini attı, içeri girdi. Jeneratörde birisinin olduğunu biliyor. İnanılmaz güzel bir sağ klik attı. Ve saydı açtı. Bitti. Şu an retake almaları lazım. Retake senaryoları var mı? Yok mu? Onu da bilmiyoruz. Evan'a bu ulti geldi. Evan'a gelen ulti çok gereksiz bir ultiydi bu arada. Yani hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Hiç sanmam. Oo, o operatör uç kaçmaması lazımdı.
Ayakta kalan
Oo, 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 oo. Şu anda gördüğüm şeyler bir plat değil arkadaşlar.
İyi savaş.
Şu anda o öyle. <laughs> Şu anda operatörü de sevilemedi. Ne yapmaya çalıştıklarını bilmiyorum. Abicim ne yapıyorsun ya? İnanılmaz. Reyna iki tane entry aldı. Reyna şu an Underhaven'da üçüncüyü çıkartamadı. Üçüncü kill'i çıkartamadı. Ah be abicim be. Eğimleri hep kayıyor. Hep kayıyor yani sürekli. Evet, Sage short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak yine kaydı, gördünüz mü? Yani adama değil sağa sola gidiyor abi sürekli eğim.
Spike yerleştirildi.
Şurada Jett olduğunu biliyor, duydun. Q ile çıktı abicim Jett. Birazcık hasar aldı. <laughs> Aldı hasardan sonra birazcık afalladı abi. Kafasını gördü onun. Evet güzel abi. Ve arkadan tam bu sefer de arkadaşlar sanki hileymişçesine beş B koşuyorlar. dört A stack'ten sonra. Sky'ı vuracaklar. Sky'ı vurdular. Jett City'den geldiklerinin infosunu biliyor. Verdi şu anda. Geldi. Onu da aldı. Onu da vurur mu? Onu da vurdu. İnanılmazsın sen Jett. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sonra Reyna kaldı. Bakalım Reyna'yı izliyoruz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir revive attı. Şu an bir vs dört senaryo. Ve başarısız oldu. Gördüğünüz gibi bakın. Killjoy B'ye kurulacak. A'ya Skye gidecek. Flash pickler, onlar bunlar, duvarlar, smoke'lar. Hiç girebileceklerini tahmin etmiyorum. Düşünmüyorum. Hadi bakalım izleyip göreceğiz abi. Ben de ilk defa sizlerle beraber izliyorum. Çok da şaşırıyorum yani yapılan hareketlere. Şimdi ne yaptılar Gold'lar? Hep beş kişi A koştular. Tabi Gold'lar da şey platlar da haliyle beş A koşuyorlar. Smoke'lar geldi. Flash geldi. Dash atıldı. Şu an Jett'i izletiyorum sizlere. Jett içeride kill'i çıkartamadı. Başarısız oldu. iki vs dört. Kaldılar şu anda arkadaşlar. Evet. iki adet kişi Heaven'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel. Devamını getirdiler. Bir short var artık. Last gold short'ta kaldı. Birincisini alabilecek mi? Neredeyse H S'yi koydu, alabiliyordu. Hadi artık vurun çocuğu artık, yeter. Abi inanamıyorum artık, bir kişiye vurun artık lütfen. Koşun artık üstüne çocuğun. Koşun. Helal. Tebrik ediyorum. Ve Jett atağa geçtikten sonra biraz açıldı gibime geldi. beş v sekiz. Devam. Flash pick at bekliyor. Flash pick bekliyor. Flash pick attı. Başarısız oldu. Çünkü herhangi bir şey pickle... Oo. Tabii Vandal farkı inanılmaz belli. Evet, City'ye doğru push geldi. Başaramadı tabii ki de. İki kişi şu anda sizde kaldılar arkadaşlar. Bir tanesi shotgun var.
Ayakta kalan son Oyuncu.
Alamadı.
Tertemiz.
Hadi. Ve çok zor da olsa sonunda Sage'i de öldürerek durumu altı sekiz yapmayı başardılar abi. Geldi. Flash Pick'te çok güzel bir info aldılar. Gold'lar yani. Gold'lar diyoruz ama gold işte bakın Gold Elo ile Platelo çok birleşik arkadaşlar. Çok birleşik. Neredeyse aynılar yani, anladın mı?
Görüş kısıtlanıyor.
Bir dash attı. Güzel oldu. Güzel bir dash. Side açması lazım. Pompalı Skye öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna nereye geziyorsun? Ben anlamadım.
Tertemiz.
Yani platlar geziyorlar abi haritada. Yani ellerini kollarını sallarken sanırım kendilerini bir rüyada zannediyorlar ve ellerini kollarını sallayarak tüm site'de geziyorlar arkadaşlar. Yani her yere koşuyorlar. Flashpick'te girdiler içeriye. Jett biraz fazla gitti sanki. Reyna öldü. Yine Jett, rakip Jett öldürmeyi başardı arkadaşlar hepsini. Ve Skye korkusuz bir biçimde atladı abi.
Spike yerleştirildi.
Skye birinci kill aldı.
Bir düşman kaldı.
İkinci kill aldı. Under'da olduğunu biliyorlar herhalde. Bilmiyor da olabilirler. <laughs> Neye bakıyorsun? Onu da aldı. Skye üç kişiyi vurarak bu round'un kahramanı olmayı başardı yani. Gerçekten tebrik ediyorum dostum seni. beş B'ye koşuyorlar. Bakalım. Skye'ın ultisi var elinde. Flash'ı da var. Flash pick attı. Ve başarısız oldu. Orada çok güzel bir kill çıkartabilirdi. Ama başarısız oldu. Şimdi diğer Skye'ı izleteceğim sizlere. Yanıyorsunuz kardeşim. Birbirimizi bloklamayın artık. Rica edeceğim yani. Evet, Jett ilk killini aldı.
Öldü.
İkinci kill çıkartamadı.
Bir düşman kaldı.
Reyna bitiriyor ya Reyna.
Ah.
Yine çok iyi. Evet.
İşte bunlarla uğraş.
Oy, güzel bir hareket. Sayda girildi platlar tarafından. Yanıyor bu arada Skye. En son yanıyordu yani herhalde. Skye yine korkusuz bir şekilde atladı. Entry'yi çıkardı derken öldü. Short'tan gelen Sage'i Skye yakalayabilecek mi? Ah be abicim ya, yakalayamadı. Tabii shotgun yakın mesafede direkt bitiriyor. T S U bir kişi daha aldı. T S U hile açtı bu arada. Onu vurdu derken Brimstone onu da vurdu.
Bir düşman kaldı.
Brimstone ne yapıyorsun? Brimstone ne yapıyorsun? bir vs iki senaryo. Heaven'da olduğunu gördü ama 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 çok şaşkınım abi.
Çekilin yolumdan.
Jett ulti açtı. Oo, operatörle bir tane ağzına vurdu ya. Ne diye bir soru geldi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Evet, onu tabii de vuramaz abi. Oy oy, iki kişi orada.
Spike B'de düştü.
Abi inanılmaz, şu an neler oluyor anlamıyorum. Bunlar kimdi? Ha, bunlar gold'u, tamam. Şu an her şey karıştı bende. Her şey karıştı. Jett bıçaklarıyla bir şeyler deniyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başaramadı. bir vs dört senaryo. bir vs dörtte H S attı ama ölmedi. Ee, yedi on iki. Son bir sayı. Son bir sayı. Evet arkadaşlar şu anda beş kişi yine A saldırıyorlar.
Spike bende.
Sage şu anda oralarda buralarda gezerken Jet'in pozisyonu çok iyi. Jet sıktı. Kimse görmüyor mu onu? Kimse görmüyor mu? Aman Allah'ım. İki kişi Heaven'dan, hatta üç kişi Heaven'dan geliyor.
Spike yerleştirildi.
Bakalım burayı teki alabilecekler mi arkadaşlar? dört vs üç. dört vs üç arkadaşlar. Çok zor. Şu an pik atmamaları lazım. Kutunun orası çok tehlikeli bir yer. Kutunun burası o kadar kötü bir yer ki. Bu bir. İkinci gelmedi. İkinci gelmedi. Çok açıktasın.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun? Çok açıkta. bir vs iki senaryoda platlar kaybediyor. Goldlar sekize on üç biçimde kazanıyorlar arkadaşlar. Tebrikler.
Savunucular kazandı.
Buradan gold kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Plat kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Güzel maçtı. Evet, bu da böyle. Gold'ların platları yendiği güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat altıda video yayında. Aynı zamanda Twitch T V Berk Yüncü adresi üzerine canlı yayınlar da açıyorum. Gelirseniz sevinirim. Siz de bu tarz beş v beş, bir v beş, iki v beş, iki vs dört tarzındaki videolara katılmak isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmından Discord adresime gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord adresimde ansızın bir gün sizleri de bu tarz videolara davet edebilirim. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.